Not necessary here.
The sun house.
Hey hey!
何々あ
Ayça'cığım hoş geldin. O zaman size müzik hizmeti yapayım.
Olur olur. Teşekkür ederim.
Seni baba sandım.
Ha? <laughs> Çok güzel.
Ya çok basit bir şeymiş bu. <laughs> Basitmiş ya. Ya her şey başlayana kadar zor gözüküyor. Başladıktan sonra çok basit bir şeymiş. Başlamadan önce insanın gözünde büyüyor. Aman diyorsun. Hayatımda ilk kez yapacağım. Damlama su sistemi. Ben ne anlarım diyorsun. Yani her şey bir YouTube videosuna bakıyor. Bir video. Bir video sana bunun bu kadar zor bir şey olmadığını söylüyor. Ve başlıyorsun, görüyorsun ki gerçekten zor değil. Yani umarım öyle. <laughs> Daha bitirmedim. İşe yaradığını da görmedim ama sanki işe yarayacak yani. Sanki güzel gidiyor. Bir T'yi bu iki hortum parçasının ortasına geçiriyorum. Bu üçüncü alana bir hortum daha koyacağım ki böylemesine gitsin, oraları sulasın. Ayça çok basitmiş.
Ha, evet.
<laughs> Çok, çok basitmiş.
Harika.
İnsan gerçekten şehir hayatında her şeye para vermeye ve birilerini <laughs> bulup abi sen yapsana demeye çok fena alışıyor. <laughs>
That's good.
Next week, United States family also coming this land.
Ah, really?
They also, but they are <laughs> ecologist.
Ecologist, okay.
The three child and And wife, more younger than maybe, I don't know, 35 or something.
Mm-hmm. Mm.
I'm Japanese. The United States people is very different communication style, like more, like, yeah, but more very different to me.
Uh-huh. Direct. Yes. Yes, yes. <laughs>
So I'm very good to oh, this is very interesting.
Oh, okay.
<laughs> So very different style for me.
Something new for you. Yeah. <laughs> New?
I was listening, they also want to buy some around here rent, and they want to make some cafe and some yes, and the gathering to some children, but this kind of people.
Mm. Cafe? Ooh. Ah.
Çok güzel bir koku var içeride. Sen tütsü mü getirdin?
Evet, lavanta.
Çok güzel. Harika kokuyor.
<laughs>
Ayça. Öbür tur ben sayıyorum.
Ha?
<laughs> Öbür tur ben sayıyorum.
Tamam.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
This time I played Jiusa and Yuuka started dancing. And it was for me so much magical that
Romantic, yeah.
something is happening, but I cannot understand what this is. Something is beginning, but I don't know what is beginning.
なんかさ、kind of this time, なんか I was already can do it some spirit dance or some spirit voice, but nobody ちょっと cannot accept my voice.
Oh my God, that
Some actually some afraid とか people. Some is really scary とか。 Gökhan is very enjoy this kind of person.
<laughs> Because it's the consent, I mean, two pieces of a machine come together and <laughs> it's like tencere and
Three times.
That's really
tava. Olmadı, tencere and kapak. <laughs>
we went to なんだっけ、some didgeridoo shop でね、didgeridoo shop ね、scary だった
Yes, didgeridoo man was scared.
Ah, scared.
よね。He was really scary, I remember it.
Yes. Oh, we are walking and we saw one didgeridoo shop. A small shop. There is no door, just curtain. He took inside us and he closed the curtain and he started playing didgeridoo, and Yuuka started chanting. And with every second passing, I started to transcend to some inner higher dimensions that I didn't experience before. So I'm feeling so magical.
Didgeridoo shop person
Uzaylı.
But I opened my eye and the didgeridoo man stopped playing and little
すごいscary
Uzaylı var orada, hareket ediyor.
Afraid.
Uçak değil.
<laughs> Beautiful.
O da hareket
<laughs> Beautiful moments ya.
Uydu ona
ediyor.
Ah.
Belki ama baba uzaylı gördü.
Haklısın, uzaylıysa kaçırmamamız lazım. Bu kadar gelmiş. Ama ateşimizi görüp aşağı insin o zaman ya. Yeter bu kadar ayrılık gayrılık <laughs> yani.
Ya değil mi ya? <laughs> Öf ya.
Buradayız ya.
Ya evet ya, daha ne yapalım, ne kadar çağıracağız bilmiyorum.
<laughs> Ne oluyor, buradayız. Allah Allah, kaç senedir çağırıyoruz ya. <laughs> Daha ne yapacağız? Çay mı demleyelim, ne yapalım? <laughs> Buradayız işte. Ama bu arkadaşların çay içecek bedeni yok büyük ihtimalle.
Neden?
Pollution
Hey, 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 Bilmiyorum artık, belki bu işin doğal bir parçası olarak kabul etmem lazım bunu. Her geldiğimde bir yerimi hafif yaralıyorum. Hani ufak kesikler bile olsa, ufak ezikler, ufak kesikler. Ellerimin üstünde bir sürü ufak yaralar var. Şimdi de ısırgan otunun arasına daldım yanlışlıkla. <laughs> Bayağı bir yanıyor parmaklarım. Mutfak ve banyonun çıkan atık su borusunu geçen haftalarda bostanın içine verdiğimi görmüştünüz. Şimdi sevinerek işe yaradığını görüyorum. Borunun geçtiği yer her daim biraz nemli. Borunun geçtiği kanal burası. Bilmem kamera gösterebiliyor mu o nemliliği. Kanalın sağ tarafına ufak ufak damlıyor o atık borusundan.
Bu bir kör tıpa, bir ucu kapalı. Bunu hortumun sonuna takacağım. Dün daha ucuz parçalar buldum. Bu 7-8 liraydı. Bu ise 70 kuruş. Büyük mağazalardan alışveriş etmemek lazım. Küçük esnafı bulmak lazım. Onları hayatta ve ayakta tutmak lazım. Aynı zamanda tasarruf etmek lazım. Yuuka, bu sabah kahvaltıda ne yiyeceğiz?
Ispanak, サラダ。
Taze ıspanak yiyeceğiz.
横見て、バック。これ、バクラバ geliyor.
Oh.
おい、
Evet, evet, evet. Baklalar geliyor. Bakla.
Baba.
Canımın içi günaydın.
Günaydın.
Bülbülüm.
Sevgilim.
Yavru kuşum.
Bekle geliyorum. Ayça. Bir saniyeliğine ayakkabını giyiyorum. Baba biliyor musun? Bir bakıyor. Aa donmuş. Biliyor musun? Ayça ile aynı boy. Ayça 36, ben 35 34.
Sulama sistemimizi başlatıyoruz. Damlama sulama sistemimizi başlatıyoruz. Otomatik zamanlayıcıyı ayarlamadım. Sadece manuel çalıştırmayı açacağım. 5 dakika manuel sulasın. Yaklaşık 4 ay önce 88 tane meşe palamudunu Bornova'da evde saksılara ekmiştik filizlendirmek üzere. Onlardan yaklaşık 7-8 tanesi ne? Yuuka.
Evet.
How much? 7, 8 maybe.
Evet.
7-8 tanesi böyle güçlendi, boylandı. Şimdi onları toprağımızda ekmeye başlıyoruz. Buna başlangıç suyu deniyor. Başlangıç suyunu iyi vermek gerekiyormuş.
Böyle devasa bir ağaç olabilir bir gün. Biz görürüz veya görmeyiz, fark etmez.